İsrail tabii her an tekrar saldırabilir. Yani bunun hiçbir garantisi yok. Ama ilk defa hani bir pençelerini gösterdi ve bunda da başarılı oldu. İsrail'in karizmasını çizmiş oldu. İsrail'in hep baştan beri İran'la ilgili şeyi şuydu, işte nükleer gücü var, nükleer gücü var şeklinde.
İran'ın dış politikasında bir değişme söz konusu olur mu? Türkiye'ye daha yakın konumlanır mı bundan sonra?
Türkiye'nin de hani sorgusuz sualsiz İsrail'in haksız olduğunu gördüğünden İran'ın yanında, haklının yanında yer almış olması, yani güçlünün değil haklının yanında yer almış olması önemli. Eğer bizi, yani bölge ülkelerini İsrail birleştiremeyecekse ne birleştirecek?
Evet. İsrail devam etseydi eğer bölgede harita değişir miydi? İran'da bölünmeler olur muydu?
Tabii İran'daki bölünmeleri aslında İsrail, Amerikan saldırıları engelliyor. Sanılanın aksine bir birleşme sağlıyor. İran, Ermenistan gibi ülkeler hani Türkiye'yi ve Türk dünyasını rakip görmeyip bu işin içinde yer alsalar bence ekonomik açıdan kendileri de çok daha fazla çıkar elde edebilirler. Yaklaşık 40 yıldır biliyorsunuz bir ambargo altında.
Evet.
Bunu kırabilmesi de aslında Zengezur koridorunu bence çok daha bağlı. Diyorum ki biz 120 yıl önce, 140 yıl önce atalarımızın yaptığı bu demiryolunu işletemiyorsak, yani bak demiryolu yapın demiyorum, olanı işletemiyorsak ABD, emperyal güçler ve İsrail karşısında mücadele etme, birleşme şansımız yok. Bizim bölgedeki düşmanlıklarımızın en büyük sebebi birbirini tanımamamız, dillerini bilmememiz.
Sabah.com.tr'den herkese merhabalar. Yanımda Orta Doğu uzmanı Profesör Doktor Cengiz Tomar var. Hocam öncelikle teşekkür ediyorum Sabah.com.tr'ye konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz efendim, ne demek.
Bugün sizinle ne konuşacağız? Her ne kadar İran ve İsrail savaşı 12 günün ardından ateşkesle sonuçlanmış olsa da yankıları devam ediyor. Belki bundan sonraki süreçte çok bambaşka bir Orta Doğu dizaynı göreceğiz. Ben aslında bundan sonraki süreçle alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Nasıl bir İran ve İsrail konumlanması göreceğiz?
Tabii şimdi Orta Doğu ile ilgili, gelecekle ilgili konuşmak çok zor. Yani çok sürprizlere açık. Yani hiç beklemediğimiz şeyler oluyor. Aslında Orta Doğu ile ilgili konuşmak, gelecekle ilgili biraz da kumar bizim için. Çünkü ne olacağı çok belli olmuyor. Hani savaşın başlaması gibi ateşkesin başlaması da, işte Suriye'nin düşmesi 13 günde, yani 13 yılda düşmeyen Suriye'nin, işte Sovyetler Birliği'nin bir anda yıkılması hiç kimsenin tahmin edemediği bir şekilde. Sosyal bilimlerde ama özellikle Orta Doğu'da biraz daha bu fazla. Tahminlerimizin çıkmama olasılığı da yüksek. Öncelikle bunu söyleyeyim. Tabii bölgede yaklaşık 90'lardan beri bir kırılma var. Kırılma dediğimiz şey şu, bölgedeki devletlerin çeşitli parçalara bölünmesi ve hem işgaller var, yabancı işgaller, hem de işte etnik, mezhebi sebeplerle çeşitli mücadeleler var. Bu esnada işte Yemen'deki durumu biliyorsunuz, orada bir bölünmüşlük var. Libya hakeza. Irak bir tek devlet gibi görünse de 3'e 1 bölünmüşlük var.
Siyasi istikrarsızlık var.
Suriye, evet. Suriye aynı şekilde iki şu anda hani en azından belli bölünmüşlükler var. Dolayısıyla hani Bu bölünmüşlüklerin tabii bizim arzumuz daha da artmaması, yani birleşmenin olması. Ancak Suriye ve emperyal güçlerin arzusu da tam aksi yönde. Bu çatışmaların devam etmesi, bu bölünmüşlüklerin çoğalması. Çünkü çoğaldıkça çok daha rahat yönetiyorlar bu bölgeyi. İşte bu iki mücadele arasında gidip geliyor. Yani bölge ülkeleri olarak bir entegrasyon, bir birleşme yerine daha küçük parçalara bölündüğünüz müddetçe bunlar oldu. Irak'ta, Suriye'de gördük bunu. Benim yani teorim, şimdi 4 tane büyük devlet var burada. Mihver devlet diyoruz. Suudi Arabistan, Mısır, Türkiye ve İran. Suudi Arabistan ve Mısır Arap ve Sünni devletler. Türkiye Sünni bir devlet, mutedil, Türk ve İran Şia, Fars devleti. Şimdi özellikle Suriye ve Irak'tan sonra İran ve Türkiye'nin de aynı çabalara maruz kaldığını uzun yıllardır görüyoruz aslında. 84'ten beri işte PKK, daha sonra en son hani hepimizin hatırlayacağı 15 Temmuz girişimi, bunların hepsi aynı girişimlerdi. Yani Türkiye'yi de bölmeye ve zayıflatmaya, parçalamaya yönelik. Bu İran için de geçerli. Yani İran'da da çeşitli grupların güçlenmesi, en azından rejimin yıkılması ve oranın da zayıflaması hem İsrail açısından hem ABD gibi bölgesi emperyal güçler açısından. Tabii Rusya da aslında bu işin içindeydi ama Ukrayna'dan dolayı pek bu işin içinde değil. Bu yönde çabaları var. Bu ikisi arasında gidip geliyor. Tabii şimdi bir ateşkes olmuş, yani geleceğe yönelik ne olabilir derseniz, İsrail tabii her an tekrar saldırabilir. Yani bunun hiçbir garantisi yok. Özellikle Netanyahu yönetimi bu şeyde tekrar saldırırsa tekrar karşılığını alır. Ama burada şöyle bir şey oldu ilk defa. Yani 2000 şeyden sonra, 20'lerden sonra, yani Kasım Süleymani'nin ölümünden sonra İran bölgede çok zayıfladı. 2011 Arap Baharı sürecinde çok güçlenmişti. Bu işte Şii Hilali dediğimiz Irak, Suriye, Lübnan üzerinden Filistin'e ve yine İran üzerinden Arap Yarımadası'nın doğusundan Yemen şeklinde böyle bir Şii hilali oluşmuştu.
Bitti diyebilir miyiz?
Şimdi onun bir parçası koptu en azından. O parça Suriye, Irak parçası.
Evet.
Oradaki ilişki kopmuş oldu. Bu bir kere çok zayıflatıcı bir unsur. Yani karasal bağlantı. İkincisi Kasım Süleymani'nin ölmesi. Kasım Süleymani bu İran'ın vekil güçlerini çok iyi idare ediyordu İran'ın çıkarları açısından. Tabii bölge işte Hizbullah, yine Suriye'deki rejimle olan bağlantısı açısından onun ölmesi tabii çok büyük bir şey oldu, boşluk yarattı.
Husiler, Hizbullah.
Tabii Hizbullah'ın çok zayıflaması Lübnan'da o ayrı bir şey. Yani bütün yöneticilerin arka arkaya öldürülmesi. Bir de tabii Filistin'de, Gazze'deki hadiseler zaten onlar da hepimizin gözü önünde oluyor. Dolayısıyla İran'ın bölgedeki karasal gücü çok zayıflamış oldu. Bundan sonra İsrail sık sık İran'ın aslında karizmasını çizdi bu manada bugüne kadar. Ama ilk defa bana göre İran ciddi bir karşılık verdi. Yani İsrail'in bölgede hani işte yenilmezliği, işte istihbarat hakikaten çok güçlü olduğunu anladık son olaylarda istihbaratın İran özelinde özellikle.
Evet.
Ama İran son yaptığı hani o demir kubbeyi delmesi ve epey bir hasar vermiş olması, insanları 10 gün sığınakta tutmuş olması ki Tel Avivliler buna o kadar çok alışık değil.
Delmesi.
Hani Gazze gibi de evet işte insanların yurt dışına çıkış yapmaları engellendi filan.
Yayın yasağı geldi zaten bunlara.
O manada ilk defa hani bir İslam dünyasında da bir ümit ışığı, yani İran'la ilgili suçlama hep şuydu. Hani hep evet yani bir şey yapamıyor veya yapmıyor şeklindeydi.
Kağıttan kaplan.
Ama ilk defa hani bir pençelerini gösterdi ve bunda da başarılı oldu. İsrail'in karizmasını çizmiş oldu. Bu manada daha farklı bir durum var. Tabii bir de hani İsrail'in imajı da çok son dönemde uluslararası toplumda bozuldu. Hem Gazze'de hem İran'da yaptıkları nedeniyle bir de tabii aslında burada yapılanlar bütün dünyayı etkiliyor. Ekonomik açıdan baktığınızda işte petrol fiyatı yükseliyor, Hürmüz Boğazı, petrol, doların yükselmesi filan, enflasyon.
Hürmüz Boğazı.
Zaten ekonomik bir kriz içerisinde dünya. Bütün bunlar İsrail'e karşı önemli bir tepkinin doğmasına yol açtı. Yani hatta Trump bile yani girdi, görevini yaptı, hadi bitti artık filan gibi bir pozisyona geldi.
Çok özür dileyerek araya girebilir miyim? Trump demişken hemen NATO zirvesi de şu anda halihazırda devam ediyor ve bir açıklaması var Trump'ın. İran cesurca bir savaş verdi. İranlar ülkelerini yeniden inşa etmek için para istiyor ve Çin onların petrolünü satın alabilir diyor. Trump bunu da gördüğü için biraz bu savaşın başlangıcına tamam hadi İsrail saldır demiş olabilir mi?
Yani aslında şöyle, yani İsrail'in hep baştan beri İran'la ilgili şeyi şuydu, işte nükleer gücü var, nükleer gücü var şeklinde. Amerika'da hani bir manada biraz aslında Trump belki de çok isteyerek mi istemeyerek mi Amerika'daki lobilerin veya oradaki müesses nizamın, çünkü yani Trump'ın ne düşündüğünü bilebilmek çok zor. Yani çok tahmin edilebilir bir tip siyasi değil.
Evet.
Dolayısıyla bir anlamda da hani bu çok hani şöyle seçimden önce hep savaş istemiyorum diye geldi.
Evet.
İşte Ukrayna'yı bitireceğim, Orta Doğu'dan ayrılacağız filan. Tam tersi olunca bu sefer insanlarda da bir şey oldu. Çünkü hani ticaret, ekonomi gelişmesini istiyorsanız savaşların azalması lazım.
Çünkü çok ciddi bir ekonomik yükü var.
Evet, tabii. Tabii yani yükü var. Hem de şeyi kesiyor. Yani bağlantı şey zincirini, tedarik zincirini kesiyor. Dolayısıyla şu anda Amerika sanırım İsrail'e de bu yönde bir baskı yaparak işte tamam vurduk, nükleer şeyini en azından 5 yıl 10 yıl neyse geciktirdik. Bundan sonra oturun oturduğunuz yerde amiyane tabirle şeklinde bir düşüncesi olacağını düşünüyorum. Ama tabii İsrail'in yani her ne zaman ne yapacağı yine de belli olmaz diye düşünüyorum.
Ya şu son açıklamadan sonra benim böyle bir acaba mı oldu? Şundan dolayı acaba mı? Yani acaba sebebi nükleer değil de Çin'le yapılacak olan o ticaret miydi?
Ya tabii ki şimdi karşınızda 1,5 milyarlık bir Çin var. Aynı zamanda Hindistan var.
Evet.
Pasifik'e yani ABD'nin rakibi olarak görülüyor Çin. Ve dolayısıyla bu tarafa çektiği zaman Amerika güçlerini orada yani temel rakibi karşısında zayıflıyor. Yani buraya çekilmesinin sebebi de daha çok İsrail'le ilgili. Yani Amerika'nın bu bölgedeki çıkarlarıyla çok alakalı değil. Dolayısıyla hani bundan sonra biraz daha Pasifik bölgesine Trump'ın dikkatini vereceğini düşünebiliriz. Yani bölgede tekrar büyük bir problem olmazsa.
Anladım hocam. Şimdi ben biraz da dengeleri konuşalım. Orta Doğu, hatta Kafkaslar'daki dengeleri de konuşalım istiyorum ama ilk sorum şu olacak. Şimdi İran ve İsrail savaşında, daha doğrusu İsrail'in İran'a saldırılarında Türkiye İran'ın yanındaydı. Yani dış politikadaki sorunları aslında bir noktada bir kenara bıraktı ve bu terör saldırılarını kınadı İsrail'in, İran'ın yanında konumlandı.
Evet.
İran'ın dış politikasında bir değişme söz konusu olur mu? Türkiye'ye daha yakın konumlanır mı bundan sonra?
Ya aslında olması gerekir. Yani benim uzun zamandır söylediğim bir şey var. Bölge ülkeleri yani tıpkı Avrupa. Avrupa en son 1945'te savaşı bitirdi kendi aralarında ve ondan sonra bir entegrasyona girdiler ve uzun zamandır da savaşmıyorlar kendi aralarında ve dolayısıyla büyük bir ekonomik gelişme kaydettiler.
Evet.
Bölgede olması gereken de bu ama bölgede işte bölgedeki güçler birbirleriyle hem etnik hem mezhebi manada mücadele ettiklerinden bu bölgedeki gücü İsrail karşısında ve emperyal güçler karşısında zayıflatıyor. Olması gereken rasyonel şey bu. Yani rasyonel davranış bu. Umarız yani İran'da bu manada hani Türkiye'nin de Hani sorgusuz sualsiz İsrail'in haksız olduğunu gördüğünden İran'ın yanında, haklının yanında yer almış olması, yani güçlünün değil haklının yanında yer almış olması önemli. Yani İran'ın bunu görmesi lazım. Çünkü bölgedeki ülkelerle işbirliği yapmadığı müddetçe daha fazla yalnız kalacak.
Düşman ortak halbuki.
İşte ben bunu hep söylüyorum. Yani eğer bizi, yani bölge ülkelerini İsrail birleştiremeyecekse ne birleştirecek?
Evet. Evet.
Yani soru bu. Hani eğer İsrail de birleştiremiyorsa bu bölge ülkelerini, demek ki çok irrasyonel, çok akıl dışı politikalar izliyoruz demektir. Yani bir insan bile kendi ekonomik menfaatini düşünür ve ona göre hareket eder. Bu bölgenin ekonomik menfaatleri bunu gerektiriyor. Yani bu bölgenin ekonomik olarak, çünkü her türlü kaynağı var aslında bölgenin, baktığınız zaman petrolü var, doğalgazı var, tarımı var ve bunun hani bir Avrupa Birliği gibi bir entegrasyon içinde olduğunu düşündüğünüz zaman çok farklı bir boyut gelebilir ama tabii bu istenmiyor.
Yeraltı kaynakları var.
Kim istemiyor bunu? İsrail istemiyor, emperyal güçler istemiyor. Dolayısıyla bölge ülkelerinin bu konuda rasyonel politika izlemeleri lazım. Belki bundan sonra İran'da bu manada bir yakınlaşma, Türkiye ile veya diğer bölge ülkeleriyle bir yakınlaşma olmasını en azından temenni ediyorum.
Anladım. Hocam, peki ben tekrar İran ve İsrail arasındaki savaşa döneceğim. İsrail devam etseydi eğer bölgede harita değişir miydi? İran'da bölünmeler olur muydu?
Bölgesel bir savaşa dönüşebilirdi. Tabii İran'daki bölünmeleri aslında İsrail, Amerikan saldırıları engelliyor. Yani sanılanın aksine bir birleşme sağlıyor. Yani tabii İran içinde bir muhalefet var, çeşitli etnik gruplar var, problemler var, Türk var, başkaları da var.
Türk nüfus.
Ama siz şimdi ABD ve İsrail olarak saldırdığınızda bir vatan savunmasına dönüşüyor bu olay ve o aradaki farklılıkları ortadan kaldırıyor. O nedenle hani ben hiçbir zaman bu tür şeylerin İran'da başarılı olmayacağını düşündüm. Yani dışarıdan yapılan müdahalelerin yani Irak'a da demokrasi getiremediğini gördük. Hani siz o toplumsal şeyi kullanmadığınız müddetçe dışarıdan müdahalelerle demokrasi gelmiyor. Çünkü bu sosyolojik bir hadise. Onun için İran'ın kendi halkına bunu bırakmak lazım. Eğer siz dışarıdan müdahale ederseniz bu sefer tam tersi bir şey oluyor. Aslında bu savaşta da öyle oldu. Yani ben hani izlediğim kadarıyla hani Orta Doğu basını, İran basını, hani oradaki farklı etnik grupların, farklı muhaliflerin, çıkar gruplarının daha çok birleştiğini burada gördük. Yani o İran farklı olan grup çok daha az kaldı.
Çok daha az kaldı.
Anladım hocam. Ben şimdi tekrar İran ve Türkiye'nin ilişkilerine dönecek olursam, Azerbaycan ilişkilerine de dönecek olursam, eminim ki bütün Türklerin böyle duyduğunda içini böyle ürperten bir konudur bu Zengezur Koridoru meselesi, karadan bağlantı meselesi. Mümkün görüyor musunuz coğrafyada?
Aslında mümkün, yani aslında bu İran ve Ermenistan için de iyi bir şey. Yani ekonomik açıdan baktığınızda, çünkü buradan yani eski İpek yolunu düşünün ve en kısa yol bu yol.
Evet.
Çünkü her bir gün lojistikte büyük bir maliyet demek. Özellikle son dönemde. Lojistik maliyetleri çok yüksek. En kısa yol bu yol. Çin ve biliyorsunuz Çin ve Hindistan hatta bütün dünyanın fabrikaları orada. Dolayısıyla batıya doğru o malların gelmesi ve buradan malların gitmesi çok önem taşıyor ve en kısa lojistik yol da bu. Dolayısıyla aslında İran, Ermenistan gibi ülkeler hani Türkiye'yi ve Türk dünyasında rakip görmeyip bu işin içinde yer alsalar bence ekonomik açıdan kendileri de çok daha fazla çıkar elde edebilirler. Yani rasyonel davranış bu. Öbür türlü işte rakip gördüğünüz zaman birbirinizi bölgede bu sefer başkalarıyla, bölge dışındakilerle ittifaklar yapıyorsunuz. Tam tersini yapmak lazım. Sonuçta Türk dünyası da önemli bir, özellikle Özbekistan, Kazakistan burası da önemli bir gelişme içerisinde. Çin bağlantısı oradan çok daha yakın. İran'ın da Çin'le olan ticaretini düşündüğünüz zaman, yani bir tren yoluyla bir ticaret olsa ki tren yolu bu lojistik içerisinde en ucuzu. Yani hem deniz yolundan hem hava yolundan çok daha ucuz, karayolundan da ucuz. Dolayısıyla hani rasyonel bir davranış bu Zengezur koridorunun açılması aslında Orta Doğu'yla Orta Asya'nın, Büyük Türkistan'ın birbirine bağlantısı demek. Bu bölge açısından da çok büyük gelişmelere sebep olabilir, özellikle iktisadi manada.
İran peki neden istemiyor?
Ya şimdi tabii orada bir hani bu savaş öncesini söyleyeyim. Hani Türkiye, İran, Türk dünyası burada bir rekabet söz konusu. İran daha çok Rusya ve Ermenistan'la işbirliği içerisinde bu manada ekonomik açıdan baktığınız zaman, ama yaklaşık 40 yıldır biliyorsunuz bir ambargo altında.
Evet.
Bunu kırabilmesi de aslında Zengezur koridorunu bence çok daha bağlı. Belki yani bu savaştan sonra daha değişik politikalar görebiliriz. Yani benim o manada biraz daha fazla ümidim var. Yani ayrılıkları değil de birleşmeleri desteklesek biz bu bölgede ve bölgenin diğer bölgelerle olan ilişkisinde ekonomik açıdan inanın hani Avrupa'nın da olduğu gibi çok daha üst düzeyde bir imkana sahip olabiliriz. Çünkü doğal kaynaklar bu bölgede. Yani Orta Asya'da hakikaten Kazakistan ve Özbekistan çok yeraltı kaynakları çok yüksek. Fabrikalar Çin'de, Hindistan'da, Vietnam'da, Tayvan'da, Tayland'da bütün dünyanın fabrikaları. Covid'deki tedarik zincirinin kesildiğinde nasıl bir problem olduğunu gördük hepimiz dünya ekonomisi açısından. Bence bu win-win bir politika. Yani Zengezur Koridoru bölgedeki her ülkeye istifade edebilir. Çünkü şimdi Avrupa'ya gittiğinizde bakıyorsunuz. Barcelona'dan giriyorsunuz trenle, Edinburgh'dan çıkıyorsunuz. Portekiz'den giriyorsunuz, Fransa'dan çıkıyorsunuz, İtalya'dan, Almanya'dan çıkıyorsunuz. Bunun nasıl bir şey olduğunu aslında onu çok... Ama biz henüz o demir yollarını birbirine bağlayamadık. Avrupa böyle örümcek ağı gibi örülmüşken demir yollarıyla bizim tek ağımız bile neredeyse çok az yani ülkeler, bölgeler arasında. Bir yapılan araştırma var. Hem ABD'nin hem Avrupa'nın gelişmesinin en önemli şeyinin itici gücünün demir yolları olduğu. Yani bu konuda bir tez yapıldı yurt dışında. Eğer o demir yolları olmasaydı Avrupa'nın ve ABD'nin bu kadar gelişemeyeceği sonucu çıktı. Dolayısıyla yani ne kadar olur? Bizde de demir yollarının ne kadar az olduğunu bu bölgede, hatta yani biz şimdi Hicaz Demiryolu var. 120 yıl önce yapılmış. Bunu işletemiyoruz.
Evet.
Suriye, Ürdün, Suudi Arabistan'a giden, Bağdat'a giden aslında 120 yıl önce atalarımızın yaptığı şeyi bugün işte. Ben şunu söylüyorum hep. Hicaz Demiryolu'nu işletemeyen bölge ülkeleri İsrail'e karşı savaşamaz.
Neden peki, bunu biraz daha açabilir misiniz?
Açayım. Çünkü yani daha elinizde bir istasyonlar duruyor, demir yolu duruyor. Yani orayı rehabilite edip trenleri koyacaksınız. Eğer bunu yapamıyorsanız beraber bir araya girip ekonomik çıkarlar doğrultusunda İsrail'e karşı nasıl birleşeceksiniz?
Ya çünkü bunun yapılmaması için bence bölgeyi farklı konularla karıştırıyorlar. İşte mezhepçilik.
İşte ya tabii bunlar yapılıyor ama yani bizim de biraz uyanık olmamız gerekmez mi? Yani tabii ki emperyal güçler, İsrail çeşitli politikalar uyguluyor ama sizin de kendi çıkarlarınız doğrultusunda belli politikalar uygulamanız ve bunları anlatmanız.
Evet.
Yani Ürdün'ün, Suudi Arabistan'ın, Türkiye'nin, Irak'ın, Suriye'nin yani hani 2009'larda bunu biraz başarmıştık. Sonra biliyorsunuz 2011 baharı çıktı ve bunlar tamamen akim kaldı.
Arap Baharı.
Bence şu anda mesela Hicaz Demiryolu için çok büyük imkan var. Suriye, Ürdün ve Suudi Arabistan, yine Irak'a, Bağdat.
Bununla ilgili konuşulan peki yüksek sesle söylenen bir durum var mı?
Vallahi ben söylüyorum hep televizyonlarda, bunu Arap televizyonlarında da söylüyorum. Yani diyorum ki biz 120 yıl önce, 140 yıl önce atalarımızın yaptığı bu demiryolunu işletemiyorsak, yani bak demiryolu yapın demiyorum, olanı işletemiyorsak ABD, emperyal güçler ve İsrail karşısında mücadele etme, birleşme şansımız yok.
Anladım. Peki hocam, İran'ın Türkiye'nin yanında konumlanmasına ya da işte Türk devletlerinin yanında konumlanmasına sanki Mesut Pezeşkiyan umut vaat ediyordu. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ya tabii Mesut yani Pezeşkiyan'ın hani etnik şey olarak Türkçe konuşması, Kürtçe konuşması, Arapça, hani kendi şahsında bütün bölge halklarını birleştirebilen dil açısından baktığımızda Türkçe şiirler de okuyor.
Evet.
Aslında bu hani bu da önemli bir avantaj. Yani bir dili bilmek o şeye sempati getirir.
Evet.
Yani mesela ki ben Arapça biliyorum. Arap dünyasına bir sempatim var. Hani bu dilleri bilmek çok önemli. Çünkü dili bilmek demek o ülkeyi tanımak demek. Bizim bölgedeki düşmanlıklarımızın en büyük sebebi birbirini tanımamamız. Dillerini bilmememiz, kültürlerini aslında çok yakın olmasına rağmen bir yıldır beraber yaşadığımız toplumları çok iyi tanımıyoruz aslında. Burada dil önemli. Yani bizim Türkçenin de o özellikle dizilerle çok yaygınlaşması çok önemli bir avantaj getiriyor.
Ki Türkiye'nin yumuşak gücüdür bu.
Tabii yani siz şimdi Balkanlardan geçip Çin'e kadar bir Türkçeyle gidebilirsiniz. Yani tabii Afrika'da bile bulabilirsiniz.
Afrika hocam, Afrika. Hindistan'da Türkçe öğrenen kız vardı.
Hani dolayısıyla ben talebe gördüm böyle hiç çok güzel Türkçe konuşuyor sadece dizi seyrederek. Ben de kendim Kazakistan'da rektörken Kazakçayı dizilerden öğrendim. Yani sadece dizi seyrederek öğrendim, hiç ders almadan ben de Kazakça konuşabiliyorum. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey. Yani bunları göz ardı etmememiz lazım. Dolayısıyla hani Pezeşkiyan önemli bir avantaj ama tabii Pezeşkiyan'ın üstünde de orada dini yapı önemli İran'da.
Evet.
Hani onu göz ardı ederek bir şey yapmanız mümkün değil. Yani Pezeşkiyan'ın da yapması çok mümkün değil.
Hocam son sorum olacak. Hep konuşulan Rıza Pehlevi meselesi. Rejimin düşmesi ve Rıza Pehlevi'nin Amerika'dan İran'a gelerek rejimi devralması, ülkeyi devralması konuşuluyordu. Artık böyle bir şey mümkün değil diyebilir miyiz?
Yani ben onu çok zayıf bir ihtimal olarak hep öyle gördüm. Yani çünkü çok 40-50 sene önceki bir hadise. Yani çünkü İran'da yetişen nesiller o şeyi hatırlamıyor, o dönemi. Ve o dönemde de tabii aynı Türkiye'de olduğu gibi işte herkes soğuk savaş vardı. Ya Rusya tarafında, SSCB tarafında ya Amerika tarafında olmanız lazımdı. Bölgede pek çok darbe yapıldı. Mısır'da, Türkiye'de, İran'da, Irak'ta, Suriye'de. Yani herkes kendi adamını getirmek için hem SSCB açısından geçerli bu hem ABD açısından geçerli. Türkiye'de de biz bunları yaşadık. İran'da bunu yaşadı. Tabii ABD yanlısı bir yönetim oradaki darbeden sonra 50'lerden sonra gelmişti. Şimdi yani ben şeyi zayıf görüyorum. Hani rejimin düşmesini zayıf gördüğüm gibi Pehlevilerin bir şansının olmadığını düşünüyorum.
Özellikle İsrail'le çok yakın bir profil çizmesi, bunu da
Tabii o da şimdi hele bu aşamadan sonra çok daha göz ardı etmiştir ama ben zaten şansının bundan önce de zayıf olduğunu düşünenlerdenim.
evet anladım. Peki hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olasınız.
Sağ olun.
Teşekkürler.